Beraber yılbaşı ağacını kuruyoruz. Teyzem de geldi.
Merhaba. <laughs>
Şimdi yılbaşı ağacını çıkaralım.
Al bakalım. Bu senin kutun. Yılbaşı kutun.
Ş- şöyle.
Evet, bu senin yılbaşı ağacın.
Evet. Şimdi böyle süsleri var.
Hı hı.
Böyle yanında. Böyle bir süs.
Evet.
Sonra böyle bir tane şeyimiz var. Bunu buraya koyalım.
Evet.
Sonra da tabii ki ışıklarımız rengarenk.
Evet.
Bir de toka. Bu benim şey yılbaşı ağacı için değil, bu e, benim saçlarım için. Buna gerek yok. Bir de böyle davullar falan var. Ve de arkadaşlar böyle anahtarlık. <laughs> Bakın. Sıkınca yumurtası çıkıyor. Şöyle sarı yumurtası. Şimdi yılbaşı ağacımıza başlayalım. Bunları buraya çekelim.
Hı hı.
Evet, şimdi başlayalım.
Evet, bunu istediğin gibi açıyorsun. Sen açıyorsun.
Evet, şimdi şimdi açalım.
Bu altı.
Bu arada arkadaşlar bu kulaklığımla kıyafetim şimdi yılbaşı hediyem. Şimdi açıyorum şu an.
Bu da benim eee Sera'dan hediye. Bana.
Hı. Hı.
<laughs>
Arkadaşlar bunun uzun olacağı için birazcık videoyu videoyu birazcık e, durduralım burada arkadaşlar.
Evet, yavaş yavaş. Hı hı.
Sonra da başlatalım. Evet arkadaşlar, şimdi ağaçlarım, ağacımı hazırladık. Böyle bu boyutunda küçük. Küçük bir boyut. Bir de bir de şey söylemeyi unuttuk. Bir de böyle bir şey vardı. Üstünde kaplayacağız bunu.
Ya da altına da böyle koyabiliriz.
Evet.
Şöyle ağacın altına.
Evet böyle.
Hı hı.
Şimdi biz bunların süslerini de çıkartalım. Ama birazcık uzun süreceği için bir, bir arada durduracağız. Siz sıkılmayın diye.
Hı hı.
Bu arada siz de o sırada o yumurtanın şeklini yapın. Böyle anahtarlık bu arada bu da. Böyle hediye. O da benim, o da benim annemin hediyesi. Şimdi bu ilk önce bu hediye paketlerinden başlayalım. Ya da bundan mı başlayalım?
Evet, sen nasıl süslemek istersen. Sen, bu tamamen sana kaldı.
İlk önce şu ışıklardan başlıyoruz arkadaşlar.
Hı hı. Tamamen sana kalmış.
Ama bir makas getirmem lazım. Şimdi durduracağım o yüzden de.
Evet. Dur dur bakalım.
Evet arkadaşlar, ben bunu mutfakta açtım geldim. Şöyle.
Ama ışık en son takılır.
Hı?
Önce hediyeler üstü, hediyelerle takılır, sonra en son ışık olur.
Tamam. Şimdilik bunu açtık ama yine makasa ihtiyacımız var.
Kısa ihtiyacımız yok. Ben sana yardımcı olurum.
Ama bak burada, buradan açılıyormuş.
Hı hı. Ben sana yardım edebilirim.
Buradan açalım.
Evet, bu çok
Çok güzel davullar var. Davul. Bakın.
Çok güzel. Çam ağacı. Hı hı.
Davul.
Kozalak. Hı hı.
Yuvarlak top da koymuşlar iki tane.
Bunu da açmak ister misin? Göstermek ister misin?
Hı?
Jingle bell, jingle bell, jingle bell.
Ay. Bir de böyle hediye paketleri.
Hediye paketleri.
Hediye paketlerimiz de var. Bir sürü bir sürü hediye paketi. Bir de bu da var. Bu da böyle değişik bir şey yani.
E hadi süsleyelim.
Şöyle bu da değişik bir şey. Çok değişik bir şey arkadaşlar bu da. Baksanıza. Acayip değişik. Size de tuhaf gelmiş olabilir. Bundan bir de pullar da dökülüyor. Çok güzel.
Ay çanla.
Kameramanı görseydim.
Sonra da böyle. Böyle bir şey.
Harika.
Şimdi süsleyelim.
En sevdiğim.
Şimdi çam ağacımızı süsleyelim. Yarısına geldiğimizde görüşürüz.